Çene.
Seko.
Çumi. Sizce.
Hoca 5. Kimi tutuyorsunuz? Kimse yok bende. Ben bilmiyorum. Tabii de
Ne yapıyoruz? Geri geri kaçmayın bak. Beni hiç izlemiyor musunuz musabakalarda? Ben yapıyorum, özellikle yapıyorum ya. 60 yaşından sonra musabaka yaptırıyorsunuz bana. Ben siz görün diye yapıyorum ha. Yani bakmayın yaşımın 60 olduğunu, 20'yim, 25'im yani.
Sağ
Öyle konuşuyorum ama.
30 saniye.
Hadi devam. Devam. Videoda bunlar da çıkıyor tabii bu arada. <laughs> Devam.
Evet.
Devam.
Like atıp abone olmayı unutmayın. Evet.
Ne yapıyoruz? Etrafta dans edin.
Bir toplu konuşacak.
Etrafta dans edin. Bak, kartlarınızı indirmeyin. Evet.
Merhaba arkadaşlar, ben Tekvan Batuş.
Devam. Evet. Evet, devam. Aferin. Evet.
1 dakika.
Evet, 30 saniyeniz var. Daha normal resmi musabakalarda 2 dakika bak, ona göre. 3 dakikayı çıkaracak duruma geleceksiniz. 3 dakikayı çıkaracak duruma gelirseniz 3 roundu ikişer dakikadan çok rahat çıkarır ve maçı alırsınız. Bak, maçı almanın en büyük özelliği kondisyondur. İstediğiniz kadar dünya şampiyonu tekvandocu olun. 6 ay bırakın, kondisyonunuz gitmişse ayaklarınız kalkmaz.
Bir de söylesene.
İşlem tamam.
Arkadaşlar ben